Küçük bir çocuğun kaçamak yaramazlıkları gibi sevdim seni ben. Biraz afacan, biraz utangaç, çokça cezalı. İzinsiz tüm kabahatlerimde sen saklıydın. Anlatamadım. Sokakların delişmen çamuruyla vurgun yemişti yüreğim. Yaklaştıkça uzaklaşan düşlerimle kırdılar çıplak ayaklarımı acımadan. Budadılar izlerine uzanan dallarımı. Ben göğsüme yedikçe onulmaz fırtınaları çaldılar sahipsiz kalmış bütün oyuncaklarımı. Ağlasam mı? Erkek adam ağlamaz diyen babamın anama duyduğu yangınları, dargınken sevda kokan bakışlarını sorsam cevap verir mi toprak? Konuşur mu baş uçlarında uzanan selvi? Mermerlerin okunmuyor kelimeleri. Büyük bir adamın iflah olmaz hayal kahramanları gibi sevdim seni ben. Tozlu sayfalarda kilitli kaldın. Bir yanımda masal kitapları yüklü raflar, bir yanımda hiç oynayamadığım bozuk oyuncaklar.